Yüzün niye asık senin?
Her şey
Yo, iyiyim ben.
Bennu'ya ne oldu? Toplantıda kötüydü bugün.
Her şey yolunda gitmezse kendinize iş bulursunuz herhalde.
Ha, Şehrazat geldi.
Pasta da yolda inşallah. Her şey tamam.
İnanamıyorum.
Ya. Büyük sürpriz oldu değil mi?
Çok. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba Kerem.
Merhaba.
Doğum günün kutlu olsun.
Merhaba.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Doğum gününüz kutlu olsun Şehrazat Hanım.
Teşekkür ederim Zafer Bey.
Hoş geldin. Ben pasta keserken kutlayacağım.
Acelem yok.
Gel Şehrazat.
İlk önce birer içki verelim. Pasta geldiğinde de bana haber verin. Ona göre organizasyonu yaparız.
Tamam, mumları da zaten çocuklar hazırlamışlar.
Hı hı, tamam.
Bennu gelmedi mi? Kaç kere aradım. Telefon cevap vermiyor.
Sen de bir arasana.
Aradım, bir daha arayayım. Açmıyor.
Allah Allah. Ne oldu ki?
Onur, ben bir evine gidip bakacağım.
Tamam.
Hemen gelirim.
Ne içersin?
Ben bir şarap alırım.
İzninizle.
İki tane kırmızı şarap.
Tamam.
Bennu'nun bir sorunu mu var Onur?
Var galiba abi. Ama ne olduğunu ben bilmiyorum açıkçası.
Kaan gelmedi tabii değil mi Şehrazat abla?
Burası ona uygun değil ki Melek'cim. Hem erkenden yatıyor.
Doğru.
Ne güzel çalıyor.
Bennu! Kapıyı açar mısın? Bennu, aç şu kapıyı. Evde olduğunu biliyorum. Bennu, kapıyı aç. Bennu! Duymuyor musun? Aç şu kapıyı. Bennu! Kapıyı açar mısın? Bennu! Bennu! Ne yaptığını sanıyorsun sen ya? Bennu! Bennu! Bennu!
Kerem neredesiniz? Hepimiz sizi bekliyoruz.
Bennu'yu hastaneye götürüyorum.
Ne?
Yoldayız şimdi.
Ne hastanesi? Bir şey mi oldu?
Bilmiyorum. İçkiyle birlikte ilaç almış galiba. Kendinde değil şu anda.
Ne diyorsun sen ya? Niye yapmış böyle bir şey?
Bilmiyorum Onur. Ya hiç anlamadım.
Hangi hastaneye gidiyorsunuz?
Bizim hastane. Her zaman gittiğimiz. Doktor aradım bile. Bekliyor.
Hemen geliyorum ben.
Çok iyi olur. Çok kötüyüm Onur. Çabuk gel.
Tamam geliyorum.
Ne olmuş?
Bennu içkiyle beraber ilaç almış galiba.
Ne? İçkiyle beraber ilaç mı almış?
Kerem öyle söylüyor. Bugün toplantıda da biraz sarhoş gibiydi.
Ah Bennu ah. İçkiyle başı dertte bu kızın.
Ciddi misin?
Hı hı.
Ne yaptın sen benimle? Ne yaptın?
Hadi biz de gidelim.
Tamam.
Ne oldu?
Ee, Bennu biraz fenalaşmış Melekçim ama...
Zehirlenmiş galiba.
Önemli değil. Gel yolda anlatırım. Kusura bakmayın.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Tamam.
Bennu. Ne olur aç gözlerini. Biraz daha hızlı sürsene.
Melek. Şşş, Melek. Otur, gel.
İnanamıyorum Şehrazat abla ya, inanamıyorum. <laughs> Ablam içkiliyken antidepresan almış. Resmen intihar etmiş yani.
Ne intiharı Melekçim, olur mu öyle şey? O da tahmin etmemiş herhalde bu kadar çok etki edeceğini.
<laughs> Neden ama? Neden bu kadar çok içti?
Bilmiyorum. Kendine gelsin sorarız, tamam?
İyileşecek ama değil mi?
Tabii ki iyileşecek. Doktoru duymadın mı? Akşama kadar kendine gelir dedi.
Çok içiyor ama.
Biliyorum. Hadi gel. Gel güzel güzel kahvaltı hazırlayalım.
Nasıl yani? Beni aradın, telefonumu Zeynep açtı. Kerem banyoda dedi, öyle mi?
Kerem bilmiyormuş gibi davranıp beni daha da üzme ne olur.
Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
İlişkim yok diyorsun ama telefonu Zeynep açıyor. Kerem banyoda diyor. Sana nasıl inanayım?
Bennu, seni nasıl inandırırım bilmiyorum ama ama yemin ediyorum benim o kadınla bir ilişkim yok. Yok.
Lütfen sus.
Yemin ediyorum. Evet, o gece yata geldi. Ben de bira almak için beş dakika dışarı çıkmıştım. Döndüğümde kamerada buldum.
Bu cesareti nereden buldun?
Yüzsüzün teki çünkü musallat oldu bana. Anlasana. Hemen kovdum, bir daha bu yata ayak basmayacaksın dedim. Seni inandırmak için ne yapabilirim? Söyle.
Ben sana inanmak istiyorum.
İnan o zaman lütfen. Doğruyu söylüyorum. Şimdi bana biraz izin ver, olur mu? Bu Zeynep çığırından çıktı artık. Halletmem gerek. Yeter.
Nasıl halledeceksin?
Şşş. Hadi görüşürüz. Ben çıkıyorum.
Olur mu öyle şey Kerem Bey? Bütün gece ayaktaydınız. Kahvaltı edelim öyle.
Çok sağ ol. Gitmem gerek. Görüşürüz. Bennu'ya iyi bakın.
Peki.
Tamam mı?
Tamam, merak etmeyin.